Efendim amcaoğlu hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu elindekini at yere ya. Ha şöyle kenara koy. Ha. Şu anda İstanbul stüdyolarından canlı yayında Miraç TV'desin.
Evet.
Stüdyo Leyza katkılarıyla Miraç Kundura'dan canlı yayın yapıyoruz. Bütün seni dünya izleyecek.
Evet. Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
İşte dediğim gibi işte amcaoğluyuz.
Nerelisin, kaç tarihinde doğdun?
Öz amca çocuklarıyız.
Tamam.
1965 doğumluyum. Rize Muradiye. İşte
Kaçta İstanbul'a geldin?
1979-80'de geldim. 1980'den işte 2013'e kadar işte Habibler'deyim, meydandayım. Esnaf, ufak esnafım.
Kaç çocuk var?
Allah bağışlarsa 4, 2 kız 2 oğlan.
Allah bağışlasın.
İşte öyle işte.
Neyse şöyle önce bir sana şey ikram edelim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Afiyet olsun. Al amca, al alabilirsin.
Hı hı. Tamam yeter.
Yayından sonra getirebilirsin yani. Ha.
<laughs> Bakarız.
<laughs> Bak neyse sana sen kahvecisin, sen çok çay içiyorsun dedim, sana kuşburnu verelim.
Hı. Evet.
Tansu Çiller de bunu çok severdi.
Evet.
Neyse çayını iç, afiyet olsun. Sana güzel bir röportaj yapacağız. Şöyle bir nasıl çocukluğa dönersen bir anlat bakalım izleyenler açısından. Çocukluğun nasıl geçti?
Şimdi çocukluğum ot taşımak, odun taşımak, çebre taşımak, sepetle.
Çok güzel. <laughs> Evet. Zaten rahmetli annenin kızı da yoktu da.
Yani annemin kızı olmadığı için
Hem kız işleriyle sen yapıyordun da.
biz anamızın kızıydık, babamızın da uşağıydık. Yani oğluyduk yani.
Ama ne kadar güzel.
Okul zamanında şimdiki çocuklar çok şanslı.
Evet.
Niye dersen, bir okul ayağının altında her türlü zaruri ihtiyaç gideriliyor, parası veriliyor. Ben ayakkabıyı 19 yaşında giydim. Ayağımızda kara lastik, çorabımız yok.
Bizim çocukluğumuzda tabii ya.
7 kilometrede yürürdük.
Çok güzel.
Yani 7 kilometre değilse bile 5 kilometre rahat yürürdük yani okula. Bu okulu sen de biliyorsun.
Çünkü biz önemli olan çekimlerde şimdiki zamanı değil, eski zamanı anlatmak açısından.
He.
Yani gençler izlesin.
Ondan sonra arazimiz geniş olduğu için yani arazide çok çalışırdık. Yani okumaya fırsat da yoktu. Bize eskiden babamız derdi oğlum okuyun. E tamam okuyalım. Ahırları kim dürecek? Çayı kim toplayacak? İneklerin altına sürülecek yaprağı kim taşıyacak?
Evet. Şimdi ne aklıma geldi.
Odunu kim taşıyacak?
Şimdi bizde 6 erkek bir ablam vardı, vefat etti biliyorsun.
Yani.
Allah nurusunu etsin. Rahmetli babama derdiler kaç tane çocuğum var? 6 kızım, 6 kızım, 6 oğlum. Yani gelinler de kızı olarak severdi. Severdi yani. Yani öyle yani. Çünkü gelin Yerin ismi bile benzer yani kızım.
Ya bak.
Şimdi ne diyecektim, o annem bizi ota gönderirdi. Anlıyor musun? Bu Recep abim var. Recep Çakmakçı selamlar olsun buna. Bu çok uyanıktı. Bu şimdi bizim bir de bizim Yüksel vardı. Bu sepetleri Yüksel ayağından çiğnerdi. Recep abim de böyle kamerayla görünsün diye annemin gözüne girmek açısından o sepetin ortasına odun sokardı böyle, tamam mı?
Evet.
Neyse bir gün birkaç sefer Recep abim öyle yaptığını ama Yüksel'de hilelik yok.
O tuzaklar hep yapardı. Ya, ya.
Yüksel ayağından ezerdiğini ama Recep abim diyelim sepeti gelirdi 10 kilo, bizim Yüksel'in 30 kilo gelirdi.
<laughs> Evet. Şimdi bak.
Şimdi yok yok şey anlatayım. Bir gün böyle annemin gözüne görünüyor. Annem diyor maşallah aferin dedi Recep sen.
Haberim oğluma.
Evet. O arada bunu boşaltmaya unuttu. Bir gün tesadüf annem bunu boşaltırken odun arasına yakalayınca Rıza abime ceza verdi. 10 sefer. <laughs> Şimdi böyle olaylar.
Şimdi bak.
Evet.
Eskiden biz hem kızlık yani çok çektik biz.
Ya çalışmak lazım.
Biz de siz de. Şimdi bak.
Tabii yani şimdi annemize yardımcı olmamız lazım.
Biz bağda bahçede, şimdi biz bağda bahçede çok analarımız bizden
Evet. Şimdi lafının balını çalışmanın ayıp olmaz.
olmaz. Ama bak şimdi.
Kız erkeği değil. Evet.
Ama bak şimdi. Bizim analarımızın yaptığı kadınlığı şimdiki kızların, şimdi kızım da dahil hiçbiri yapamaz.
Evet.
Niye yapamaz? Bak şimdi. Benim annem 5 tane, 6 tane oğlu biz.
Allah rahmet.
Artı babam. Ahırda 6 tane hayvan.
Eskiden öyleydi. Eskiden öyleydi. Evet.
Sabahın 4'üne kalkacak.
Şimdi millet sosyete oldu da.
Bir dakika. Bak şimdi.
Evet.
Çamaşır yıkayacak. Efendime söyleyeyim. İneklere bakacak. O kadar araziye bakacak. Rahmetli babam derdi ki bana sıra ne zaman gelecek? Ana, babama sıra gelmezdi ki bizden, araziden, sığırlardan. Şimdiki zamanın karısı, şimdiki zamanın kızı, kız, yani ben bunlar hani gelindir, kızdır deme. Çünkü bak şimdi.
Onlara desek de hayal. Yani evet.
Çamaşırı yıkar, çamaşır makinesi.
Doğru, doğru, doğru.
Evi süpürür, süpürge. Soba yakma derdi yok, var doğalgaz. Ekmek pişirme derdi yok, pişiriyor fırıncı. Güllük gülistanlık. Mutfakta robot.
Amcaoğlu lafını unutmazdan şöyle elini bir tutayım.
Banyoda sıcak su. Hı.
Bu kadar röportaj yaptım. Güzel, güzel bir açıklama yapıyorsun. Teşekkür ediyorum.
Hı.
Devam.
Ben şimdiki karıları karı mı derim ben? Ettikleri nedir? O sekyattan kalkarlar, o sekyata.
Değil mi kameraman? Güzel konuşuyor.
Ondan sonra bir de gidersin eve, akşam dersin, ay ben bugün çok yoruldum. Ya ne yaptın? O sekyattan o sekyata, kanaldan kanala gezer.
Doğru. Doğru, evet.
Şimdi kadınlığı bizim analarımız yaptı.
Evet. Neyse amcaoğlu onları gene anlatırız.
Ne diyeyim? Ha.
Şimdi başka daha böyle espri, yani güzel bir şey. Canlı yayında herkes izliyor.
Ha.
Sonra rezil olma yani. Ona göre güzel konuş.
Ya ben rezil yapacağım bir iş etmem ki.
Ha tamam. Ya <laughs> evet.
Demem ki yani. Ya.
Bazıları şimdi canlı yayında farklı konuşuyor.
Ya yani.
Onun için de, şimdi şunu söyleyeyim. Böyle başına enteresan olayı bir anlat bakayım yani böyle aklına gelen. Böyle çok böyle evet.
Enteresan bir olay. Böyle yeni yetmeler çok uyanık olsun. İstanbul'a
Onu demiyorum. Çocukluğunda böyle yani başı.
tamam da biz de çocukluğumuzu anlatıyoruz.
Ha yeni sen o zaman uyanık değil miydin?
İstanbul'a he. Ben ne uyanık? Uruspan'ın ya Muradiye'nin başına ne uyanık?
<laughs>
İstanbul'a gidiyordum otobüsten.
Ya yalnız Sabit amca sağlık ondan bir helallik al. Sabit Kaz'dan. Çok çok kirazını yemişsin sen.
Niye benim oğlum çocuğum?
Ha?
Ki o ya köyde hıyarlık basmadığımız ev var mı?
Çocuk. <laughs>
Ulan sen de dayısın bunu ha?
Ya <laughs> evet, doğru ama ben hepsine helallik almışım. Ya çocukluk şimdi kimse yemiyor.
Evet tamam. Evet yani.
Bizim şimdi Rize'de var, incirler var, kirazlar olsa anneme diyorum ki ya yoldan gördüğünü çevir de hiç olmazsa çürümesin, yesin. Yiyen de yok. Eskiden Sabit amcanın önce kirazlar onun da rahmetli Memiş'te Allah nurisi yatırsın. Ya giderdik gerçi bize verirdi ama biz de kardeşim normal yeme değil ki dalma kırıyorduk.
Evet.
Değil mi? Sen bir düşmüştün de tahta arabasından. <laughs> Neyse amcaoğlu, röportajı fazla da uzun tutmayalım. Seni izleyenlere son olarak ne söylemek istiyorsun?
Eş dost akraba selam işte.
Evet, güzel bir şey. Bu çekimler nasıl? Sen konu, yani çekimler yapıyoruz.
Aslında güzel.
İleri dönük yarın düşün, düşün, düşün.
Yani ileriye doğru yani çocuklar bakar, çocuklar bakar.
Senin çocuğunun çocuğu çocuğu olacak.
Yani.
Sen belki hayatta varsın, o zaman hayatta yoksun. Bak çocuğun doğduğu zaman dedesini görmüş olacak.
Yani. Evet.
Bu çekimler kalıcı olacak.
Evet.
Hayattayken hayatta yok. Sen hayatta yokken çocuğun, torunun doğuyor ama sen hayatta yoksun. Ama seni izlediği zaman senin şeklini, şemalını görmüş olacak.
Evet. İşte ne diyorum?
Hayatta görmüş gibi olacak.
Şimdiki imkanlar bizi o zamanlar yoktu.
Biz bu çekimleri ondan dolayı yapıyoruz. Bak ben 25 sene önce çekimler yapmışım.
Yani.
Sayesinde insanlar vefat etmiş. Bazen yayınlıyorum.
Mesela anamı seyrettim.
Evet bak annene. Bak kaç sene oldu?
Evet. Evet. Oo.
Ya yani biz bunları yani işimiz haricinde böyle çekim yapıyoruz ki ileriye dönük kalıcı olsun.
Evet. Evet.
Güzel bir hizmet yaptığımızda da kalben inanıyorum.
Yani.
Amcaoğlu seni seviyoruz. Bir de Miraç Çakmakçı Kundur hakkında bir görüş alalım bak. Sen ayakkabıları zaten bizden giyiyorsun.
Biraz Kundura hastanesidir ama şöyle biraz daha şöyle kaliteli
Evet. Amcaoğlu 125 liralık ayakkabı var orada.
var.
Akali. Ya gidiyorsun sen normaller alıyorsun. He, onlara deyince amcaoğlu pahalı. Sana zaten maliyetin altına veriyoruz. Sana %50 iskonto yapıyoruz.
Bana verdiğin, bak bana verdiğin ayakkabıyı garanti, bir sene garanti olsun yeter.
9 sene garantili. İşte garanti de yanlış mı?
He. Yok yok gerçekten bak bir çift ayakkabı almıştım senden, samimiyetimle söylüyorum.
Evet. Yani bunu ben
O da sağlam idi.
Gerçekten bak samimi söylüyorum.
Şimdi
Bak şu ayakkabılar senden almışım.
nasıl?
Bak aşağı yukarı bir buçuk senedir giyiyorum bunları.
Ya işte ben sana ne diyorum?
Bir tek arkadan şey yapılmış ama sağlam yani.
Biz amcaoğlu sen evre geziyorsun. Ben ne yapayım? Düz gezdiğin yok ki.
Nerem eğri gezeyim ben?
<laughs> Bana bak Rize'ye gittin.
Lan benim nerem doğru?
O lira <laughs> çarşamba tarz ayakkabılar gitmediğin daha kalmadı.
Ha.
Rampa yukarı çok iyi çıktı.
Evet. Evet.
Rampa aşağı biraz zorlandı. Ayaklarını ağrıdı.
Evet. Evet.
Şimdi dediğim gibi biz bunu Rize'den beri devam ediyoruz.
Evet.
Yıllardan beri bir hizmet veriyoruz.
Ya dostlukla kalıcı olsun ya. Gerisi yani ayakkabı, ayakkabı bunlar sorun değil.
Yok. Gene biz bak kardeşim amcaoğlu bunu ben herkese de yapıyorum. Parası olsun olmaz.
Evet.
Biz bu kıyaklığı her zaman yapıyor. Önemli olan iyi anılmak. Cenab-ı Allah hadisinde ne diyor?
Evet.
İnsanların gönlünü alın. Anlıyor musun?
Evet.
Yani ben insanları para için sevmem. Benim yanıma gelen beni seviyor, geliyor. O şekilde ben onu karşılarım yani. Bu insanı göre. Neyse amcaoğlu güzel röportaj yaptık senden. Kuşburnu içtin. Gene muhabbet yapacağız. Bu şekeri giderken götürebilirsin yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Zaten hoşuma gitti.
Ondan var, ondan var zaten biz almışız.
Bundan var da başkasını getirelim.
Başkasını. Şimdi bu arada sana güzel bir kitap armağan edeceğiz. Nasıl sağlıklı ayakkabı giyilir? Tamam mı?
He, bak bu çok.
Sen bir ara sağlıksız ayakkabı aldın. Ayakların terleme yaptı.
He.
Ama mantar hastalığı çıkmaması açısından bunu oku. Bunu hep müşterilerimize, röportaj yapan müşterilerimize ikram ediyoruz.
Doğru.
Bir de herkese lazım olan iman. Sen zaten okumuşsun.
Evet. Evet.
Okumuşsun. Hocadan dayak yiyince o şeyi bıraktın. <laughs> Camiyi bıraktın, hatırlıyorsun. Herkese lazım olan iman. Gene okumakta da fayda var.
Evet.
Bir de en önemlisi komşuluk, insanın sorumluluk amcaoğlu, değil mi?
Evet.
Bunu okursun. Gene bilmediklerimizi ne kadar okusak gene zayi edeceğiz yani.
Evet.
Evet, bu
Okumaktan kimse zarar etmemiş.
arada sen Karadeniz formalarına hastasın.
He.
Bunu ara ara hediye ediyoruz. Bunu da sana ayırmıştık. Yalnız bu amcaoğlu sana olur mu bilmem. Babam ne güldü? Olur mu bilmem. <laughs> Bak ne diyor burada? Arabada Laz var diyor. Şimdi onu arabana as. Artık sana olmaz.
Bu nere bu var?
Dinle dinle. Bunu arabana artık as. Bunu sana aslan.
He.
Bu şimdi seni <laughs> göremeyince unuttuk. Bu köşeye tozlanınca yıkadık yıkadık çektik. Bu kadar kaldı. Ama şöyle de takabilirsin. <laughs> Arabaya da asabilirsin onu. İyi günlerde kullan. Bu arada çekimlerimize katkısı bulunan Stüdyo Leyza çalışanlarına, İsmail ve Önder kardeşlerimize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya bir yakışıklı el sallıyorsun. Kameramana da teşekkür ediyoruz. Kameraman çek yayından çıkabilirsin.